Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Litvanya'dan Bayraktar T B iki kampanyası Türkiye'den alıp Ukrayna'ya bağışlayacaklar. Değerli izleyenler, Litvanya Savunma Bakanı Arvydas Anusauskas, Ukrayna'ya destek olmak adına Türkiye'den Bayraktar T B iki SİHA satın alıp Ukrayna'ya yollamak için yardım kampanyası başlatıldığını duyurdu. Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta başlattığı Ukrayna işgali devam ediyor. Rus ordusu ülkenin kuzeyinden çekilirken güneyinde ve güneydoğusunda ilerleyişini sürdürmeye çalışıyor. En son Mariupol'ü de düşüren Rusya, Azak Denizi'nin tüm kontrolünü ele geçirmiş oldu. Ukrayna'nın direnişi ise devam ediyor. Geri adım atmayı planlamayan Kiev yönetimi özellikle de Bayraktar T B ikilerle Rus ordusuna ağır kayıplar verdiriyor. Müzakerelerin de tıkandığı bu bölgelerde işgalin nereye evrileceğine dair çok fazla söylenti ortaya atılıyor. Sahada ve masada bu gelişmeler yaşanırken Litvanya'dan ilginç bir adım geldi. Litvanya Savunma Bakanı Arvydas Anusauskas, sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı açıklamada Ukrayna'ya destek olmak için kampanya başlatıldığını duyurdu. Türkiye'den SİHA satın alarak bunları Ukrayna'ya göndereceklerini ifade eden Anusauskas, I B A N numarası paylaşarak beş milyon dolara ihtiyaçları olduğunu, Litvanyalıların şu ana kadar bir milyon dolarını topladığını belirtti. Litvanya Televizyonu Laisvės T V öncülüğünde başlatılan ve Litvanya Savunma Bakanlığı tarafından da desteklenen kampanyaya sanatçılar, sosyal medya fenomenleri, iş insanı gibi birçok çevrede destek verdi.